Ama bu takım ilk devrenin sonunu lider olarak tamamladı. Önümüzde oynayacağımız daha on iki maçımız var. İç sahada altı maçımız var. Ve biz eminiz ki elimizdeki kadro, kadro genişliği, kadro niteliği bu karşılaşmalarda istediğimiz sonuçları alacak nitelikte. Ama bu sonuca ulaşabilmek için bir bütün olarak kamuoyumuzun içinde bulunduğu panik ortamından uzaklaşmamız lazım. Futbolcularımıza güvenmek, teknik ekibimize güvenmek ve ligin sonuna kadar bu mücadeleyi hep birlikte sürdürmek zorundayız. Tabii ki eksiğimiz olduğunda eleştirecek, oyun mantığımız yorumlanacak, değerlendirilecek. Lakin bu tür karşılaşma, bu tür mücadelelerde kentin bütün bileşenleriyle, spor kamuoyuyla, basınıyla, taraftarıyla, sivil toplumuyla kenetlenerek başarıya ulaşacağını biz daha önce deneyimledik. Benim buradan Amedspor Başkanı olarak tüm Amedspor sevdalılarına, tüm Amedspor, Amedspor'a destek veren taraftarlarımıza, sivil toplumumuza, basınımıza ve kurumlarımıza buradan çağrımdır. Evet, alıştık, lider kalmaya alıştık ama biz henüz bir şey kaybetmedik. Sadece lider pozisyondaki takımdan üç puan gerideyiz. Amacımız Süper Lig'e çıkmak. Bunun için de az evvel ifade ettiğim ve bir kez daha altını çizmek istediğim gerçekten güçlü bir kadromuz var. Deneyimli, kariyerli futbolcularımız var. Zaman zaman bu kendileriyle yaptığımız görüşmelerde ve son karşılaşma sonrası yaptığımız görüşmelerde de evet bazen bu tür sonuçların her kulüpte yaşanabileceğini ama durumun farkında olduklarını ilk bugün işte cumartesi, iki gün sonra pazartesi Vanspor'u konuk edeceğiz. Bu maçta taraftar desteğiyle istedikleri sonucu almak konusunda hepsinin bir motivasyon içerisinde olduğunu gözlemledik. Bu anlamda ben yaşanan gelişmelerle ilgili Amedspor Yönetim Kurulu olarak sizlerle bir hem değerlendirme hem tespitlerimiz hem yaşananlara ilişkin fikirlerimizi sizlerle paylaşmak için bir aradayız. Ee, evet, son zamanlarda maalesef aldığımız neticelerle taraftarlarımızı fazlasıyla üzdüğümüzün farkındayız. Tabii e, bu tür zorlu mücadelelerde zaman zaman puan kayıpları yaşanır. Bunun da farkındayız. Biz ilk gün söylediğimiz gibi ekibimize de, takımımıza da, teknik ekibimize de e, Güveniyoruz, inanıyoruz. Taraftarımıza güveniyoruz ve bir şekilde zaman zaman bu tür yol kazaları olsa da alışkın olmadığımız, bu sezon itibariyle alışkın olmadığımız yol kazaları da olsa biz bu işin, bu yolun sonunda şampiyon olacağımıza fazlasıyla inanıyoruz. Peki bugün neden bir aradayız? E, maalesef son özellikle e, Sakarya maçıyla birlikte başlayan, başta taraftarlarımıza yönelik e, uygulamalar, yasaklar ve kulübümüze yönelik yaptırımlar olmak üzere hakem hatalarıyla birlikte özellikle son Sarıyer maçıyla birlikte gerçekten Amedspor'a yönelik hepimizi kaygılandıran bir durumun ortaya çıktığı gözlemlenebiliyor. Biz bugüne kadar hakemlerle ilgili hiçbir değerlendirme yapmadık. Zaman zaman hatalar ya da kasıtlı mı tabii bunu bilemeyiz ama zaman zaman bazı maçlarda yaşadığımız olumsuzluklar oldu. Ama hiçbir değerlendirme yapmadık. Son Sarıyer maçında özellikle bütün spor kamuoyunu, bütün deneyimli, tecrübeli hakemlerin de ifade ettiği üzere aslında faul bile olmayan bir pozisyona futbolcumuza sarı kartla verilen kırmızı kart e, bir şekilde kasıtlı, organize bir duruma ilişkin bizleri kaygılandırıyor. Nitekim bir gün önceki karşılaşmada yaşananlar yine bizlerin yapmadığı ama yine bütün spor kamuoyunun ve ilgili kulübün açıklamalarında da yer aldığı üzere belirli takımlara yönelik bir ayrıcalığın, ayrımcılığın, değer bir ayrımcılığın olduğu gözlemleniyor. Tabii biz bu bunların etrafına sığınacak bir kulüp değiliz. Biz sahada kendi futbolumuzu, başarılı bugüne kadar ortaya koyduğumuz performansı sürdürmek zorundayız. Evet, bu olumsuzlukların yanı sıra e, futbol anlamında da bizleri tatmin etmeyen bir e, performansın sahalarda olduğunun da farkındayız. Ama